Herkese merhaba, ben Tolga Çolak. Bu videomuzda sizlere Android işletim sistemine sahip cihazlarda nasıl cihazınızı sıfırlayabileceğinizi anlatacağız arkadaşlar. İlk başta ayarlar menüsüne giriyoruz. Aşağı taraflara indiğiniz zaman bu menüye göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. Yedekle ve sıfırla seçeneğini göreceksiniz. Burada alt tarafta bulunan fabrika ayarlarına sıfırla, fabrika ayarlarına dön diye Samsung'larda iki seçenek, çoğu cihazlarda da fabrika verilerine dön diye bir seçenek bulunur arkadaşlar. Biz buradan fabrika ayarlarına sıfırlayı tercih ediyoruz. Buradan bize çeşitli uyarılar çıkartıyor. Bu uyarılara bakacak olursak tüm veriler cihazınızın hafızasından silinir diyor. Bu verilerin neler olduğunu belirtmiş bize. Bunların Google hesabı, sistem ve uygulama verileri, cihaz ayarları, indirilmiş uygulamalar, müzikler, resimler ve diğer tüm kullanıcı verilerini sıfırlayacağını belirtiyor burada bize cihaz. Yani kısacası cihazı ilk aldığınız, kullanmaya başladığınız ve kullandıktan sonraki yaptığınız bütün işlemler, bütün depoladığınız bilgiler cihazın hafızasından silinecek. Ta ki ilk aldığınız kutudan çıkarttığınız haldeki şekle gelene kadar. Ben cihazı sıfırla seçeneğine basıyorum. Parmak izim olduğu için parmak izimi okutmamı istiyor benden. Buradan ikinci kez bizden bir onay istiyor. Bu ikinci kez onayı hani kazayla veya yanlışlıkla bu menü bu kısma gelirseniz hani sizi uyarmak anlamında belirtiyor. Tüm kişisel bilgileriniz ve indirdiğiniz uygulamalarınız silinir ve kurtarılamaz diye burada belirtilmiş. Ben tümünü sil seçeneğini tıklıyorum. Cihaz kendini sıfırlamaya başlayacak. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kapandı. Şimdi açılmasını bekliyorum. Bu arada da açılış ekranında nasıl bir ekranın sizi karşılayacağını görebilirsiniz. Evet, logomuz geldi. Şu anda sistem güncellemesi yükleniyor tarzında bir ekran karşılıyor bize. Şöyle netleyeyim. Evet, bu ekranın geçmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Siliniyor yazısı çıktı. Şu anda daha önce cihazımızda bulunan bütün veriler siliniyor. Sistem güncellemesi yükleniyor yazısı geri çıktı arkadaşlar tekrardan. Evet arkadaşlar, cihazımız tekrar yeniden başladı. Galaxy S6 Edge Plus logomuz görünüyor şu anda markamızın. Samsung logomuz geldi. Evet, cihazımız açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan zaten şimdi göreceksiniz komple sıfır bir kurulum ekranı geliyor. Hani direkt kurulu bir şekilde açılmıyor cihaz. Komple bütün ayarları sanki kutuyu ilk defa açmışsınız gibi sizden yapmasını isteyecek şimdi cihaz. Uygulamalar yükleniyor kısmı geldi. Samsung'un kendi uygulamalarının yüklenme kısmı.
Deezer logosunu gördük. Games logosunu gördük. Evet. Sıfırdan kurulum ekranına geldik. Şöyle hızlıca bir kurulumu da tamamlayalım. Ben buraları atlıyorum. Onayla diyelim buraya da. Bunları da hızlı bir şekilde geçiyorum. İleri diyerek atla diyelim. Yine de atla diyelim. Diğerleri ileri diyelim. Samsung'un klasik açış ekranındaki uzun süren işlemleri. Parmak izi de eklemeyelim şimdilik. Devam diyelim. Ve son deyip bitirelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız komple sıfırlandı. Fabrika verilerine döndük. Buradan eski cihazdan içerik alın seçeneği çıktı. İsterseniz hani daha önce eski cihazınızda bir önceki videomuzda yaptığımız gibi yedek aldıysanız eğer buradan hızlıca yedeğinizi geri yükleyebilirsiniz. Cihazın sıfırlanıp sıfırlanmadığını size şuradan göstereyim hemen hızlıca. Ayarlar kısmı diyelim. Depolama kısmına gelelim. Şöyle göremedim onu da. Evet, hafıza kısmı. Gördüğünüz gibi kullanılabilir alan, kullanılan alan 240 MB, yani cihazda hiçbir şey kullanılmıyor. 32 GB alanın 24.81'i kullanılabilir alan olarak şu anda cihazda bulunuyor arkadaşlar. Bir nasıl yapılır videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza yorum yaparak ve beğenerek, takip ederek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.